Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Göztepe ile lider Trabzonspor, İzmir Gürsel Aksel Stadında karşılaştı. Bordo Mavili ekip rakibinin karşısına liderliği sürdürme iddiasıyla çıktı. Karşılaşmanın yedinci dakikasında Lourency'nin sağ kanattan yaptığı ortada, penaltı noktası yakınında topla buluşan Cherif Ndiaye'nin etkisiz vuruşunda, kaleci Uğurcan topu kontrol etti. otuz dokuzuncu dakikada hızlı gelişen Göztepe atağında ceza sahası içindeki Cherif Ndiaye'nin aktardığı topa, Jahovic'ten önce müdahale eden kaleci Uğurcan Çakır, tehlikeyi uzaklaştırdı. kırk üçüncü dakikada Burekovic'in sol kanattan yaptığı ortada ceza sahasındaki Jahovic'in, Edgar Ie'ye rağmen dokunduğu top üstten auta gitti. Müsabakanın ilk kırk beş dakikalık bölümü golsüz eşitlikle sona erdi. Karşılaşmada ilk yarı tamamlandıktan sonra Göztepe Sportif Menajeri İlhan Şahin, Marek Hamsik'in Atınç Nukan'a yaptığı hareketten nedeniyle hakeme itiraz ettiği için kırmızı kartla cezalandırıldı. Karşılaşmanın elli altıncı dakikasında Trabzonspor öne geçti. Abdülkadir Ömür'ün pasıyla sol çapraz pozisyonda topla buluşan Gervinho, ceza sahasına girdikten sonra uzak köşeye yaptığı vuruşla meşin yuvarlağı filelere gönderdi. altmışıncı dakikada Jahovic'in, Vitor Hugo'nun müdahalesiyle ceza sahası dışında yerde kaldığı pozisyonun ardından kazanılan serbest vuruşu kullanan Lourency'nin şutunda top üstten auta gitti. yetmiş dokuzuncu dakikada Jahovic'in pasıyla ceza sahası içinde topla buluşan Soner Aydoğdu'nun kaleye göndermek istediği top, Cherif Ndiaye'ye çarpıp tekrar Soner'e geldi. Bu oyuncunun tekrar vuruşunda top filelere gitse de ofsayt gerekçesiyle gol geçerli sayılmadı. seksen altıncı dakikada Trabzonsporlu oyuncuların uzaklaştırmak istediği topla ceza sahasında buluşan Baku'nun şutunda top direğin yanından dışarı gitti. doksan artı sekiz dakikada Göztepe'nin kullandığı köşe vuruşunda kaleci İrfan Can Eğribayat'ın da Trabzonspor ceza sahasında olduğu karambolde sarı kırmızılı futbolcular pozisyondan faydalanamadı. Müsabaka Trabzonspor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Bordo Mavililer bu deplasman galibiyetiyle namağlup şekilde liderliğini sürdürdü.